Evet arkadaşlar. Bunu aldık. Tamam. Ya oğlum. Buraymış adam. Neyse ben nereye atlasam school atlayayım. Neyse ben school'a atlayıp geliyor. Evet arkadaşlar geldik. Neyse bu uzaktan iyi olur. Bomba kullanacağım bak. Benim arenaları, arenaları izlediyseniz bomba nasıl kullanı nasıl bomba kullandığımı bilirsiniz. İzlemeyenler izlesin hemen. İzlemediyseniz büyük sorun. Ver lan. Size bir Eşref Teksin izleteceğim. Bunun adını yaptık. Hemen altına altına. Görüyorsunuz Cardi'de şeyim yok. Ya kaç kaç intikam. Hep aldık buraları. Fena ses veriyorum ha.
Neyse ben lootlanıp geliyorum ya. Lootlanıp. Evet, Tokilerden çıkışımızı gidiyoruz. Nereye mi gidiyoruz? Bilmiyorum. Bir droplara bakalım. Bir drop bakalım da bu araba ne alaka? La Oo, yine yeni gelecek. Yok lan, yeni gelmiştir de araba. Oha. Porsche mi lan? Aç değil. Bak tavuklarından kesin şeyler çıkacak. Bir de Porsche. Ben yere yatayım mı? Daha bulamadık. Tabancayla geziniyorum. Bir şeyler diyor. Kesin var ya bunlar Povni'nin orada bekliyordur. Povni'yi alacaklar ya. Neyse ben Povni'nin yanına gelip geliyorum ya. Povni'ni aldık çıkıyoruz. Povni'ni aldık çıkıyoruz. Povni'ni aldık tık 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 tık. Şimdi adam bulmaya gidiyoruz. Pochinki. Dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Tamam. Evet, dört dakika oldu. Benden daha prosu yok. Neyse ben maçın ortalarına gelip geliyorum. Pochinki'de başlatırım zaten. Evet geldik de. Bay Monster açılmıyor. Povnin! Povnin bir bok işe yaramıyor. Neyse o desem. Povnin sesler geliyor, gel gel. Hadi. Neyse şuradaki ezeriz. Tamam.
Evet. Neyse, ben bu çatışmadan sonra maçın ortalarına gelip geliyor. Geliyor. Evet arkadaşlar, öldük. Bilmiyorum, öldük. Öldük mü öldük. Neyse, herkese görüşürüz. Bay bay. Kendinize de iyi bakın.